Şeytanın avukatlığını yapmak istemem ama yani neden maçı tekrar edilmiş bir VAR hakemini Galatasaray maçına verme gereği duydunuz?
Hı hı.
Galatasaray biliyorsun son maçta puan kaybetti. Hatay karşısında bir puan kaybetti. Yani özellikle maçın ikinci yarısında, ilk yarısında Galatasaray bence rakibi biraz bilmiyorum rahat yenerim.
Hı hı.
Hani zaten Hatay şu an kötü durumda. Oyuncuların biraz maçı hani rahat çıktığını düşünüyorum. İlk yarı çok kötü bir Galatasaray vardı. Hatay alanları iyi kapattı. İyi pres yaptı. Galatasaray bayağı zorladı. İkinci yarı tabii artık yavaş yavaş Hatay'da yorulunca Galatasaray da kendi oyununu oynamaya başladı. Şu an burada bir puan kaybı oldu sonuçta. 6 puana düştü. Artık Fenerbahçe'nin bu yarışta ben varım diyorsa burada gerekli düzeni kurup Mourinho'nun bu puan farkını erittireceğini takımı, taraftarı ve yönetimi inandırması gerekiyor. Galatasaray'la ilgili biliyorsun seninle konuşmuştuk geçen maç, geçen yayında.
Evet.
Hani 8 puan kapatılabilir ama zor demiştim. Tabii şunu da eklemek lazım.
Hı hı.
Bunu da görmüş olduk bu maçta özellikle. Yani Okan Buruk'un iyi bir 11'i var. Onun dışında bir yedeği yok. Yani bu çok, çok büyük bir eksik.
Gerçekten öyle. Evet.
Galatasaray'ın bir 11'i var. Oturmuş büyük bir taşlı 2 senedir, son 2 senedir gelen başarılar, gelen sistemde bir 11'i var. Ama bu 11'de bir puzzle olmadığı zaman Galatasaray oyunu bozuluyor. Bu puzzle'daki en büyük parça neydi bu sene? Gabriel Sara. Sara olmadı biliyorsun bu maçta yine yoktu sakatlığından dolayı. Yani Kerem Demirbay facia bir performans sergiledi.
Hı hı.
Ben Okan Buruk o kadar dakika ona nasıl katlandı açıkçası inanamıyorum. Yani gerçekten zaten rakip Hatay. Dakika hani erken dakikada dön tek ön libero Torreira'ya. At ileriye bir hücumcu daha. Ya da hani abartmayacağım defanstan bir oyuncu çıkar. Üçlüye dön yine ileriye bir oyuncu al. Zaten Hatay'ın gücü belli. Hani Okan Buruk bu maçta bence hamlelerde geç kaldığını düşünüyorum. Kerem Demirbay evet kötü oynadı.
Kesinlikle.
Bu şekilde düşünüyorum işte ilgili açıkçası.
Kaan Ayhan'ı Okan Hoca çok fazla sağ bek olarak kullanıyor. Zaten orijinal mevki olarak Kaan Ayhan zaten orta saha oyuncusu. Ve Bayern Münih karşısında da orta saha olarak çıkmıştı.
Kesinlikle.
Ve
Çok da iyi bir performans vermişti.
evet, kesinlikle çok da iyi bir performans vermişti. Burada da aslında bence Okan Hoca bir hata yapıyor. Yani Torreira ve Kaan Ayhan'ı oynatıp orta ikilide sağ beke belki üçlü defansa dönüp kanat beki olarak da Şalai'yi oynatabilirdi.
Ya kesinlikle elinde Şalay var, Jelert var. Her ne kadar şu an performans tartışılsa da.
Hı hı.
Kaan Ayhan yani Hatay karşısında oynuyorsun. Hatay'ın gücü belli. Artık ikinci yarı başlamış. Hatay bekleyecek. Çok belli bu. Zor durumdalar. Hatay için her puan kıymetli. Yani burada Torreira'nın yanında Kaan Ayhan'ı başlatması daha mantıklı olurdu. Kaan Ayhan'ın hem adam adam daha iyi, yani birebiri daha iyi. Presi iyi.
Evet. Hatay mesela çok net hatırlıyorum. Hatay sol kanadı otoban gibi kullandı o. 77 numaralı bir futbolcusu vardı. At kuyruğu saçlı.
Evet.
Fernandez miydi? Rodriguez miydi? Tam adını hatırlayamıyorum şu anda. Ama adam bayağı hızlıydı ve otoban gibi kullandı Kaan Ayhan'ın olduğu tarafı.
İşte orada eksik kalındığı için öyle oldu.
Aslında evet.
Oyuncu Fernandes yani etkili bir oyuncu o zaten.
Evet.
Diğer kanatta da Rivas var.
Hı hı. Evet.
İleride Abubakar vardı. Yani Okan Buruk zaten maç öncesi dedi. Hani Fenerbahçe maçında Hatay'ın daha çok eksiği vardı. Bu maç daha iyi bir kadroyla çıktı Hatay. Burada Okan Buruk tabii bana daha ilginci gelen yani Mertens gol lazım sana.
Evet.
Mertens çıkarıp Yusuf Demir'i aldım.
Bunu birazcık da acaba sistem olsun diye mi yaptı? Hani bak, bakın elimde bu var diye göstermek için yapmış olabilir mi sence?
Yani ben de gerçekten bana da öyle geldi ve şaşırdım. Ya Okan Buruk Galatasaray yönetimi çok idare ediyor. Farkında mısın bilmiyorum. Sanki Okan istemedikçe, göstermedikçe bunu.
Evet evet.
Ya Mourinho belki çoğu hafta öyle yaptı. Yani dedi en büyük stoper Samet buyurun gösterdi yönetime. Bak şimdi yönetim çok net oyunculara gitmeye başladı. Bonservis yüksek kaliteli. Yani Okan Buruk da artık bunu göstermesi lazım. Şimdi biz dedik bu puan farkı zor kapanır ama şimdi önündeki 4 oyuncu şu an kart sınırında senin. Muslera, Abdülkerim biliyorsun, Torreira, Barış Alper. Yani ne olacak bu adamlar 3 hafta sonra belki Fener maçı öncesi cezalı duruma düşecek. Ne yapacak Okan Buruk?
Tabii olabilir.
Elinde yedek yok. Yani bu oyuncuların ne zaman kart göreceğini bilmiyoruz. Özellikle Torreira kart görse Okan Buruk ne yapacak mesela? Kerem Demirbay'ın performansı ortada. Berkan'ın performansı yine ortada. Berkan sol bek de oynuyor biliyorsun. Orada da sıkıntı var.
Hı hı.
Yani hala Icardi gelmedi. Osimhen de yoruldu yavaş yavaş artık. Osimhen'de de ufak bir düşüş var. Son 9 maçta sanırım penaltı dışında bir golü var Osimhen'in.
Evet.
Barış Alper sürekli oynuyor. Geçen sene 60-70 maç oynadı bu adam. Bu maçta fark ettiysen 3-4 tane çok net pozisyon kaçırdı.
Evet.
Şimdi Okan Buruk Barış Alper'in yerine kimi alacak oyuna? Mesela Galatasaray taraftarın hani bu konuyla ilgili düşüncesi ne? Yunus Akgün, Barış Alper yoruluyor. Yedekte kim var oyuna girecek? Yani çok bir alternatif de yok.
Bu da
Yani evet, biri sakatlansa biri yorulsa sadece bir Şalay var. Onun harici başka bir alternatif, başka kimse yok yani, evet.
yok. Şu an kulübe çok yetersiz.
Evet.
Yani süreç böyle giderse bir an önce Galatasaray transferde harekete geçmezse Dursun Özbek ve yönetimi, yani bu fark sandığımdan daha erken de kapanabilir, öyle söyleyeyim sana. Çünkü şu an Galatasaray ligin ilk 6 sırasındaki 5 sırasındaki takımla ilk yarıda içeride oynadı.
Hı.
Dışarıda oynayacak şimdi. Böyle bir fikstür avantajı da var biliyorsun, dezavantajı Galatasaray ilk yarıda içeride daha çok maç oynadı arenada. İkinci yarıda daha çok deplasmana gidecek.
Doğru, evet.
Düşme potası başlayacak. Yani ikinci yarı işler daha zora girecek. O yüzden Galatasaray yönetimi mutlaka hızlı hamleler yapması gerektiğini düşünüyorum konuda açıkçası. Dediğim gibi senle de defans, yine sol bek, orta saha Torreira'nın yanında yine bir kanat ve bir forvet kesinlikle şart Galatasaray'a.
Hı.
Yani Avrupa kadrosunu da şimdi düşünsün Galatasaray taraftarı Okan Buruk. Takım şimdiden yorulmaya başladı. Avrupa'da önemli kritik maçlarım var. Neden Avrupa'da iyi bir nokta seninle konuştuk yarı final olmasın? Yani bu kadar bir avantaj yakalamışsın şu an puan durumu olarak. Neden olmasın? O yüzden Dursun Özbek ve yönetim bu konuda çok ağır kaldığını düşünüyorum. Hani birazcık daha transferlere odaklanmaları gerekiyor. Yani ufak da bir eleştiri yapayım. Hakem yönetiminden biraz çıkıp her hafta bunu Fenerbahçe'de yapıyor. Artık sahada bunu bir oyun göstermeleri gerekiyor. Gerekli nokta atışlarıyla bu iki takım da Avrupa'da şu an mücadele ediyor. Artık birbirinizle bir çekişmeyi bırakın. Yabancılar da geldi. Artık şu hamlelerinizi, transferlerinizi yapın. Güzel bir Avrupa'da başarı görelim. Yıllar oldu ya. Yani Galatasaray'ın başarısı biliyorsun 25 sene oldu. Fenerbahçe'de çeyrek final, yarı final oynadı. Artık bize bir başarı gösterin Avrupa'da. Zamanı gelmedi mi sence de? Yani bu konuda bu şekilde
Tabii tabii doğru, evet.
birbirinize didişmeyi bırakın artık. Bak iki takım şu an Galatasaray daha avantajlı.
Peki, evet doğru. Peki yabancı var demişken bu Galatasaray maçında görmüşsündür o el pozisyonunu.
Evet. Çok değişik bir pozisyon.
Hataylı oyuncunun yaptığı. O pozisyon hakkında düşüncen ne?
Yani pozisyonu yavaş oynatınca açıkçası çok net penaltı gibi geldi. Hızlı oynarken biliyorsun hani şimdi tarif edemeyeceğim burada izleyicilere.
Hı. Evet.
Yapmam lazım. Oyuncu yerde kalkarken eli de kaldırıyor sonra böyle yapıyor.
Hı.
Yani bunu normalde Türk hakemlerinin biliyorsun rahatlıkla penaltı verebileceği bir pozisyon. Ya şimdi şöyle bir sorun da var biliyorsun VAR hakemleri geldi de yabancı VAR hakemleri. Bu gelen VAR hakemi de çok tartışmalı bir hakem.
Yani maçı tekrar edilmiş bir hakem.
Evet, bir maçı tekrar ettirilmiş bu.
Yani genel yönetimi soruyorsan iyiydi. Onun dışında bir pozisyon yoktu. Ama o pozisyon açıkçası el doğal konumda mı değil mi ben de çok ikilemde kaldım. Yani net konuşmam gerekirse. Çünkü doğal konumdan sonra adam havaya yani ayağa kalkmaya çalışıyor uzandığı yattığı yerden. O pozisyonda penaltı daha yakın gibi geldi bana. %51 penaltı gibi geldi bana. Öyle söyleyeyim sana. Onun dışında da hakemle ilgili çok bir pozisyon olmadı. Ama bunlar olacak belki yani. Sonuçta hani Türk hakemleri de hata yapıyordu. Yabancı hakemler de hata yapacaktır diye düşünüyorum. Ama daha az olacağını ümit ediyorum. İnşallah öyle olur. Yoksa bu şekilde yabancı hakemler de böyle devam ederse yine Türk hakemlere dönebiliriz. Yani şu da çok aklıma geldi biliyor musun? Hani şeytanın avukatlığını yapmak istemem ama yani neden maçı tekrar edilmiş bir VAR hakemini Galatasaray maçına verme gereği duydunuz? Bu da biliyorsun konuşuldu birazcık. Beni de şüpheye düşürdü. Burada amaç ne yani? Hani Türk hakemleri böyleydi. Alın size yabancı getirdik. O da böyle mi çıktı? Yani bu mu amaçlanıyor? Eğer böyle bir düşünce varsa bu kötü bir düşünce.
Tabii art niyetli.
Art niyetli bir düşünce olur yani. Şimdi dünyada hakem mi kalmadı mesela? Yani yarın Fenerbahçe'nin de maçı var. Bugün şu an yine Beşiktaş'ın maçı gitti. Yine hakemle ilgili yine söylentiler var. Bilmiyorum yani getirdiyseniz de bu yabancı varı kaliteli olsun ki. En azından hani diyelim ki tamam ya artık hani biraz daha ülke rahatlar, gündem rahatlar. Dışarıda Fenerbahçe Galatasaray'la oturup bir muhabbet eder. Artık oturup insanlar birbiriyle muhabbet edemiyor. Hakem, hakem, hakem. Sosyal medyaya gir hakem, hakem, hakem. Yani bu şimdi hep sağ dışı konuşuluyor bak.
Hep sağ dışı konuşuluyor.
Senle ikinci programımızı yapıyoruz. Yani biz yine iyi konuşuyoruz. Taktik, sistem, transfer falan. Yani kanalları açın. Yorumcu zaten direkt hakemle giriyor algıya. Hakemle devam ediyorlar. Bir saat programı 45 dakikası hakemle geçiyor. Bu sefer bu şu anki Galatasaray Fenerbahçe'nin başındaki teknik direktörleri ya da yönetimi eleştiremiyoruz. Çok kötü bir şey. Yani en azından bu programda biraz eleştiriyoruz. Hani hataları. Umarım izleyicilerimiz de bunun farkında olurlar, bizi izlerler. Daha da güzel günler beraber görürüz diye düşünüyorum. Şu an için.
Umarız diyelim.
Yani Galatasaray'ın şu an açıkçası hani defans söylentisi var biliyorsun. Bu Skriniar, Laporte, onu çok konuşmadık.
Hı hı.
Yani yine dünyada iki kulübümüz, güzide kulübümüzde de başka oyuncu kalmadı. Aynı adama gidiyorlar. Sonra da menajer hem fiyatı arttırıyor hem oyuncunun aklına giriyor.
Evet.
Ne geçiyor elinize yani bunu yaptığınızda? İki kulübün de bu transfer politikasını gerçekten anlamıyorum. Şimdi biliyorsun Laporte Şikinler'le ilgili iki kulüple ilgili de söylenti çıktı. Oyuncuların maliyeti zaten Suudi Arabistan Ligi'nin Laporte'un şu an maliyeti yıllık kazancı 23-24 milyon euro. Yani bu oyuncunun zaten buraya gelmesi çok zor. Hani Arabistan'da çok bir sosyal hayat yok. Belki sıkılır. Hani der yeter zaten para da kazandım, parayı da doydum. Ama şimdi iki kulüp birden gidince oyuncu da bu sefer menajeri de akıl oyunlarına başlıyor. Yani şu an defans ilgili Galatasaray'la ilgili bir hareketlilik olabileceğini ben düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Olması da lazım. Bir de biliyorsun Okan Buruk yine maçtan önce forvet arayışı olduğunu söyledi. İlk önce bir defans net düşünüyorum. Biraz da Talisca söylentileri çıktı. Bilmiyorum, şaşırdım ona da. Acaba bir defans, bir 10 numara, bir forvet transferi Okan Buruk'un hani yönetimden kesin isteyeceğini düşünüyorum şu an için. Elimde şu an defans konusunda.
Zaha da Amerika'ya gidiyor.
Efendim?
Zaha da Amerika'ya gidiyormuş. MLS'e. Zaha da.
Ya
Hatırlarsın Fenerbahçe almak istiyordu, Galatasaray aldı gibisinden zamanında çok transfer yalan mı diye aynı senin anlattığın gibi evet.
yine <laughs> aynı onlar. Yine
Ondan söyledim zaten o yani sanki başka futbolcu kalmadı.
yok. İki kulübümüz. Yani bunu onlarca transfer sayarım sana. İrfan Can, Mert Hakan. Bir sürü daha sayabiliriz. Yani bu şekilde birbirleriyle didişirken aslında ülke futboluna çok bir değer katmıyorlar.
Evet,
Yani herkes kendine hani sistemine uygun oyuncuya baksa ya da bilmiyorum artık menajerler herhalde yurt dışında Türkiye ezberlemiş. Fiyat arttırmak için diyorlar hem Fener hem Galatasaray sunalım bunları. Bu isimleri önerelim.
doğru.
Ardından da zaten basın gündemi bir yapıyor. Başlıyorlar biz alalım, biz alalım. Yani Fenerbahçe yönetiminin de özellikle bunu yapmasının hiçbir anlamı yok. Taraftar sizden şampiyonluk bekliyor. 10 senedir zaten çoğu zaman transferde şampiyon oldunuz. Ama lig kupası gelmedi. Artık buna gerek yok. Siz artık şu lig kupasını almak istiyorsanız ona göre hamleler yapmanız lazım diye düşünüyorum açıkçası.